Gene biraz sonra da kar var yani. Buradan başlayalım arkadaşlar. Böyle geçelim. Kasasından şu işte büfe türüne geçtik geçen yıl. Daha düzenli bir yemek. Burada sıkıntı çekiyorlar. Bu alanı da biraz işte halı saha gibi, çocuk oyun alanı gibi. Gastronomide, mutfak kültürümüzde beğenilen, bu işte tecrübeli olan firmalar olur. O devam ediyor, sürecimiz devam ediyor.
Başkanım, teşekkür ediyoruz. Tüm eksikleri hemen hemen gidermişsiniz. Dediğiniz gibi bu da zamanla olabilecek bir şey.
Evet.
Yani 100 yıllık bir yatırım aslında.
Evet, aynen. Çünkü bak Kayseri 25 yılda bu aşamaya geldi. Planımızı yaparsak, uzun vadeli planımız dediğim gibi kısa, orta, uzun ve bunları da bir şey dahilinde yürütürsek her gelen üstüne bir şey koy, burası dediğim şeye ulaşır. Bunda hiç şüphem yok. Allah'ın izniyle bundan çok ümitliyim.
Ya burayı yapmadan önce devralsalarmış aslında, o manada söylüyorum. Yani bu problemler taşınmazdı yani.
Yok, onu demiyorum. Yani tesisletme açısından söylüyorum. Şöyle bir özelliği var. Yerleşim <clears throat> özelliği itibariyle Kahramanmaraş'ımızın nüfusunun büyük kısmını barındıran merkez olarak ifade ettiğimiz 12 Şubat ve Dulkadiroğlu ilçelerimize çok yakın olması. Yani 10 kilometrede, 10 dakikalık bir sürede bu mekana ulaşıyoruz. Böyle bir yerleşim yeri özelliği var. İkinci özelliği, civardaki şehirlere baktığımız zaman, komşu şehirlerimize baktığımız zaman bu şehirlerimizde de kış turizmine ulaşılabilir, kış turizmi olabilen çok nitelikli alanlar yok. Coğrafyasından, ikliminden ve bölgesi nedeniyle o illerimizde de kış sezonu yani kar turizmini gözetecek bir mekan yok. Dolayısıyla komşu illerimizde sayabilirim. Osmaniye, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman gibi illerimizin en kısa sürede ulaşacağı bir mekan da Kahramanmaraş bu Yedikuyular Kayak Merkezi kış turizmi için mekan olarak gözüküyor. Dolayısıyla bu bizim ciddi avantajımız. Şöyle bir baktığımızda kabataslak 10 milyon nüfus sadece civar şehirlerimizden 10 milyon nüfusa hitap eden bir özelliğe sahip. Bu müthiş bir avantaj. Şimdi biz burada böyle bir mekanda tabii kış turizmi de önemli turizm alanlarından biri. Dünya bunu çok iyi pazarlıyor. Deniz turizmi de, yaz turizmi de, inanç turizmi de, doğa turizmi de gerçekten revaçta olan turizmlerden biri. Biz de bu potansiyelimizi kullanmak istiyoruz. Böyle bir mekanda bir, ulaşılabilir bir yol olması. İki, Yeterli düzeyde yeme, içme ve sosyal mekanların olması. 3. Yeterli düzeyde ve çeşitlilikte konaklama imkanının olması. 4. Yeterli ve yine çeşitlilik itibariyle kayak pistlerinin olması. Bunun yanında da insanların vakit geçireceği ATV'dir, kızaktır, yaz turizmi de uygun ATV, at binme, işte spor alanları gibi alanların olması. Bunların hepsi bu alanlara bir cazibe kazandırıyor. Biz şunu hep savunuyoruz. Diyoruz ki yerel kalkınmaya belediyelerin önemli görevlerinden biri de yerel kalkınmaya destek olmak. Yerel kalkınmayı desteklemek. Biz belediyecilik anlayışında bunu önemsiyoruz. Bu mekanı da yerel kalkınmaya odaklı ve daha fazla ziyaretçi alabilecek bir potansiyele kavuşturalım gayret içerisindeyiz. Şimdi herhalde sucuk ekmeği, ilişkit ekmek, bir de sucuk ekmek demiyoruz. Onu da
Kayak merkezi yapılmadan önce burada inceleme yapan teknik ekibin Milcan'a dair de görüşleri vardı. Milcan bölgesinde çok kaliteli bir kayak tesisi için müsait olduğunu söylemişti. Burayla ilgili bir şey var mı? Düşünceniz var mı? Uzun vadede ya da kısa vadede böyle bir fikir var mı?
arkadaşlar uzun vadede var. Dediğimiz, çalıştığımız uzman ekibimiz, arkadaşlarımız Milcan'ı da dahil edeceğimiz bir alan olarak düşünüyoruz. Bu çalışmamız devam ediyor.
Başkanım, peki Türkiye Kayak Merkezi ile
Tamamdır efendim.